Aynı maddeden yapılan ve kütlesi sırasıyla M, 2M, 3M ve 4M olan eşit kalınlıktaki türdeş K, L, M, N dairesel diskler X, Y ve Z çubuklarına şekildeki gibi takılıyor. Zeynep her hamlede yalnız bir cisim alıp başka bir çubuğa takabildiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar cisimlerin kütlesi verilmiş. Bunları yazıyorum. N'nin kütlesi de arkadaşlar 4M kadarmış. Birinci öncülde X çubuğundaki K cismi Y çubuğuna takılmak için yapılan iş Z çubuğuna takılmak için yapılan işten küçüktür. Burada arkadaşlar yükseklik değiştiği için yapılan iş potansiyelden gelir. Potansiyel enerji MGH'tır. Cisim arkadaşlar aynı, yer çekimi aynı. Demek ki yaptığımız iş yükseklik değişimine bağlı. Biz X'teki arkadaşlar K cismini Y'ye getirdik ve Z'ye getirdiğimizde Z'de cismin yükseklik değişimi daha fazla olduğu için Y'de yapılan iş Z'dekinden daha küçük olur. İfademiz doğru olmuş. Ekranı arkadaşlar temizledim. İkinci ifadeye baktığımızda Z çubuğundaki L cismi. Arkadaşlar Z'deki bakın L cismi bu. X çubuğuna takmak için yapılan iş Y çubuğuna takmak için yapılan işe eşittir demişiz. Arkadaşlar Z'deki L'yi Y'ye ya da arkadaşlar X'e getirdiğimizde yükseklik değişimleri aynı olduğu için yaptığımız işler eşit olur. İfademiz doğru olmuş. Ekranı temizledim arkadaşlar yine. Üçüncü ifademizde Y çubuğundaki M cismini X çubuğuna takmak için yapılan iş Y çubuğundaki potansiyel değişimle eşittir. Y çubuğundaki arkadaşlar bakın M cismi bu. Potansiyel enerji MGH'tı. Cisimlerin yüksekliği aynı. Burada arkadaşlar kütleyi gösterirken, kütle merkezini gösterirken orta noktada göstereceğiz. Bakın kütle merkezleri burada. Kütlesi 3M, kütlesi 2M. Yine arkadaşlar kütle merkezi bakın buralarda bu şekilde yazdık. Şimdi arkadaşlar biz Y çubuğundaki M cismini X çubuğuna takacakmışız. Burada yaptığımız iş Y'deki potansiyel değişimine eşittir demişiz. Başlangıçta arkadaşlar Y'nin potansiyeli EY kadar olsun. 3M kütleli cisim potansiyeli yerden yüksekliği her bir arkadaşlar bölme yüksekliğini 2H kadar dediğimizde yüksekliği aynıydı arkadaşlar. Yerden yüksekliği kütle merkezi orta nokta ise 3H kadar yapar. Bu durumda 3M G çarpı 3H L'nin arkadaşlar potansiyeli 2mg, yüksekliği bakın burada H kadar. Başlangıçtaki toplam potansiyelimiz 11 mgh kadar yaptı. Şimdi arkadaşlar biz burada M'yi alıp X'e getirdiğimizde Y'nin son potansiyeli EY üssü olsun. Yalnızca L kaldığı için arkadaşlar burada 2 mgh oldu. Buradaki enerji değişimi delta E 11 eksi 2'den 9 mGh kadar oldu. Yani biz burada M cismini X'e götürdüğümüzde buradaki enerji değişimi arkadaşlar 9 mGh kadar olacakmış. Biz burada M'yi arkadaşlar X'e götürdüğümüzde yaptığımız iş enerji değişimi kadardır. Yani arkadaşlar biz buradaki Y'yi ne kadarlık enerji kazandırıyoruz buna bakacağız. Şimdi bakın şu yükseklikler aynı arkadaşlar. Her birinin yüksekliği aynı olduğu için buraya koyduğumuzda arkadaşlar yüksekliği kütle merkezi orta noktasında olduğu için arkadaşlar 2H kadar artmış olur. Bu durumda bizim burada yaptığımız şey arkadaşlar E kadar olsun. E dediğimiz kütlesi 3M, yer çekimi G, yükseklik artışı arkadaşlar 2H olduğu için yaptığımız iş 6 MGH oldu. 6 MGH 9'a eşit olmadığı için ifademiz hatalı olacak. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. NASCAR yarışları en heyecanlı araba yarışlarından biri olup 1947 yılından günümüze kadar devam etmekte olan Kuzey Amerika'daki en popüler yarıştır. NASCAR yarışında arabanın niceliklerinden hangileri değişkenlik gösterebilir demişiz. Arkadaşlar kinetik enerji 1 bölü 2 mv karedir. Yarış sırasında araba hızlanıp yavaşlayabilir. Arabanın hızında değişkenlik olduğu zaman kinetik enerji değişkenlik gösterir. Potansiyel enerji mGh'tır. Arkadaşlar yol eğimli şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bir araba alttaki yoldan üst tarafa doğru çıktıkça potansiyeli artar. Üst taraftan alt tarafa doğru geldikçe potansiyel azalır. Yarış sırasında arabanın bulunduğu yörünge değişkenlik gösterdiğinden dolayı arkadaşlar, gösterebileceğinden dolayı potansiyel enerji değişkenlik gösterebilir. Mekanik enerji bir sistemin sahip olduğu potansiyel ile kinetiğin toplamıdır. Yarış sırasında hem kinetik hem de potansiyel değişkenlik gösterebileceği için mekanik enerji de değişkenlik gösterebilir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Bungee jumping ayaklarına esnek bir halat bağlı bireylerin yüksek bir yerden aşağı atladıkları etkinliktir. Esnek olan halat bireyler atladıktan bir süre sonra yukarı doğru çeker. Halat hareket boyunca her seferinde daha az uzar. Ömer bungee jumping yapmak için şekildeki platformdan atlıyor. Ömer'in hareketi boyunca nicelikten hangileri değişkenlik gösterir? Maksimum potansiyel enerji demişiz arkadaşlar. Ömer hareketi boyunca yerden yüksekliği değişkenlik gösterecek ve her seferinde halat daha az uzadığı için yere göre maksimum potansiyeli değişkenlik gösterir ifademiz doğru. Sürati arkadaşlar hareketi boyunca aşağı doğru önce hızlanır, sonra halat gerilmeye başladıktan sonra yavaşlar. Bu durumda arkadaşlar sürati değişkenlik gösterir ifademiz doğru oldu. Mekanik enerji arkadaşlar halat her seferinde daha az uzuyorsa demek ki burada mekanik enerjide bir azalma vardır. Bu da değişkenlik gösterir. Doğru cevabımız E seçeneğine verilmiştir.